Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıf Edebiyat birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. bin sekiz yüz altmışta Agah Efendi ve Şinasi'nin çıkardığı Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı sayılan özel ilk gazete Tercümanı Ahval'dir. Ziya Paşa nokta nokta adlı eserinde ağırlıklı olarak çocukluk anılarını anlatır. Defteri Amal adlı eserinde ağırlıklı olarak çocukluk anılarını anlatır. bin sekiz yüz otuz birde sarayın çıkardığı ilk Türkçe resmi gazete Takvimi Vekai'dir arkadaşlar. Hac yolunda Avrupa Mektupları isimli gezi kitapları Cenab Şehabettin isimli yazarımıza aittir. Şinasi'nin ilk tiyatro eseri Şair Evlenmesi'dir diyoruz ve ikinci sorumuzdan devam ediyoruz. Servet-i Fünun şiirinin özellikleri nelerdir? İlk olarak şunu söyleyebiliriz ki sanat için sanat ilkesi benimsenmiştir. Sanat için sanat ilkesi benimsenmiştir. Sembolizm ile sembolizm ile Parnasizm akımlarının etkisindedir. En çok işlenen koluna, konular günlük yaşam, aşk, doğa görüntüleri, karamsarlık, ölüm gibi konular işlenmiştir. dört. Nazım nesre yaklaştırılmıştır. Toplumsal konular ele alınmamıştır.
Bunun sebebi nedir? Siyasal ortamın etkisi diyoruz. Ve diğer sorumuzdan devam ediyoruz. <clears throat> Naturalizm akımı ile ilgili üç madde yazınız. Dil doğal ve yalındır. Bunun dışarısında argo sözcüklere bolca yer, yer verilmiştir. Yer verilir. Sanat doğanın bir kopyası olmalıdır şeklinde ana ilkeleri vardır. Ana ilkesi sanat doğanın bir kopyası olmalıdır şeklinde ana ilkesi vardır dersek üç madde ile kısa bir şekilde açıklamış oluruz. Eski yeni tartışması nedir? Arkadaşlar edebiyatımızda kafiye göz için mi kulak için mi tartışması abes ve muktebes kelimeleri yüzünden çıkmıştır. Recaizade Mahmut Ekrem'in Zemzeme adlı eseri ve Muallim Naci'nin Demdeme adlı eseri birbiriyle arkadaşlar çatışıyor. Yani Demdeme ve Zemzeme adlı eserlerde bu olay eski yeni tartışması karşılıklı olarak işleniyor. Ee, şu şekilde açıklayalım. Edebiyatımızda kafiye göz için mi, kulak için mi tartışması abes ve muktebes kelimeleri yüzünden ortaya çıkıyor. Recaizade Mahmut Ekrem Zemzeme adlı eseriyle, Muallim Naci ise Demdeme adlı eseriyle karşılıklı olarak ne yapıyorlar arkadaşlar? Tartışıyorlar. İşte eski yeni edebiyat tartışması da bu demek oluyor diyoruz ve diğer sorumuzdan devam ediyoruz. Divan şiiri ile Tanzimat şiirinin farkları nelerdir? Arkadaşlar şöyle yapalım. Divan, Tanzimat.
Divan şiirinde arkadaşlar aşk, tabiat, tasavvuf, ahlak, din ve devlet büyüklerine övgü gibi konular işlenir. Aşk, tabiat, tasavvuf, ahlak, din gibi konular işlenir. Tanzimat'ta ise hürriyet, eşitlik, adalet ve kanun gibi konular işlenir. Hürriyet, eşitlik, adalet, kanun gibi konular işlenir. Divan şiirinde kaside, terkibi bent, müseddes gibi nazım şekilleri varken Tanzimat şiirinde ise şöyle nasıl yapalım? Bu içerikler tamamen değişir. Divan şiirinde Arapça ve Farsça kelime ve tamlamalarla birlikte ağır dil gözükür. Tanzimat şiirinde ise yine Arapça, Farsça kelime ve tamlamalar var. Dilde sadeleşmeye çalıştılar ama divan şiirine göre tabii ki daha az ağır bir dil söz konusu. Tanzimat'ta dilde sadeleşmeye çalıştılar ama bunda pek başarılı olamadılar. Ama tabii ki divan şiirine göre daha az ağır bir dil kullanılmıştır diyoruz. Tanzimat'ın ikinci dönemiyle ilgili dört tane özellik yazınız. Arkadaşlar ilk dönemde <clears throat> Tanzimat birinci dönemde sanat toplum içindir anlayışı yerine sanat için sanat anlayışı gelmiştir.
Yani ilk olarak sanat için sanat anlayışını yazıyoruz. İki. Bu dönemde sanatçılar bireysel konulara ağırlık vermişlerdir. Bireysel konulara ağırlık verilmiştir. Dilde sadeleşme çabaları terk edilmiş, onun yerine süslü ve ağır bir dil kullanılmıştır. Dilde sadeleşme bırakılıp daha ağır bir dil kullanıldı. Yukarıda ne demiştik arkadaşlar burada? Sadeleşmeye çalıştılar dilde ama bunda pek başarılı olamadılar. Ama tabii ki divan şiirine göre biraz daha hafif bir e, dil söz konusu, özellikle Tanzimat birinci dönemde. Dördüncü olarak da realizm ve naturalizm akımlarının etkisi gözükür diyebiliriz. Realizm ve naturalizm akımlarının etkisindedir diyebiliriz. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Servet-i Fünun topluluğunun kurulmasına öncülük eden Tanzimat şiiri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Servet-i Fünun topluluğunun kurulmasına öncülük eden Tanzimat şairi Recaizade Mahmut Ekrem'dir. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz kırk sonrası ortaya çıkan topluluklardan değildir? bin dokuz yüz kırk sonrası toplumcu gerçekçiler öyle, maviciler öyle, garipçiler öyle ama bin dokuz yüz kırk öncesidir Fecr-i Ati. Yine Hisarcılar da aynı şekilde. Şinasi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Klasizm akımından etkilenmiştir. Doğru. Tanzimat edebiyatının kurucularındandır. Doğru. Noktalama işaretlerini ilk kullanan yazarımızdır. Şinasi'nin kazandırdığı ilklerden. bin sekiz yüz altmışta Tercüman-ı Ahval gazetesini çıkarmıştır. Doğru. Şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır ifadesini yanlış olarak görüyorum ve Şinasi'ye ait olmayan bir özelliği D şıkkında bulmuş oluyorum. dokuz. Nokta nokta adlı eser sahnelenen ilk tiyatro eserimizdir. Arkadaşlar, e, sergilenen ilk tiyatro eserimiz Vatan yahut Silistre'dir. Bir de nokta noktanın yazdığı nokta nokta edebiyatımızda ilk psikolojik romandır. Mehmet Rauf'un yazmış olduğu Mehmet Rauf'un yazmış olduğu Eylül.
Edebiyatımızdaki ilk psikolojik romandır. Vatan Yahut Silesi nerede var? Burada var. Mehmet Rauf Eylül. B şıkkında ben doğru seçeneğimi buluyorum. Ve bunu da tamamlayıp dersimi, yazılı sorularımı bitirmiş oluyorum. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.